Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta belediye binası 12'ye geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşaat çekisiyle bizim klan bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bana hayırlı olsun falan diyorum. Arkadaşlar sizin de izninizle yükselteceğim arkadaşlar. Yeni tuzaklar veriliyor. Yeni atölyeler veriliyor. Ve şimdi bastım arkadaşlar. 115 level olduk. Gördüğünüz gibi burada belediye binası artı düşmanları saldırabilir, silahı yükselterek daha da güçlendirebilirsin yazıyor. Bak bir diyeyim. Gördüğünüz gibi buradan levelleri arttırabiliyoruz arkadaşlar. Buradan baya güzel 12 belediye binası, yani hoşuma gitti. Çünkü çok oynuyordum ben. Şöyle gördüğünüz gibi savunmalardan hiçbir şey alamıyoruz. Şuradan bir iki sayı daha koyalım. Baya tuzaklı olsun. Şimdik ondan sonra burada ne var başka arkadaşlar? Savunmalardan alacağız. Merak etmeyin. Alacağız. Şuraya bir tane daha koyalım arkadaşlar. İyi oldu bu. Çok iyi. İkinci seviye yükselteceğim onu ben. Dev bomba şuraya aynen güzel şekilde. Nasıl tuzaklardan şu da lazım. Baya güzel olmuş. Bir tane verdi. Güzel oldu arkadaşlar. Savunmadan iki tane kaldı. Onu da alırız. Klan oyunlarını bilerek şey yaptım. Gördüğünüz gibi Kristal Link'teyiz arkadaşlar. Şurada kristal yazıyor. Oradan gelen ganimetle bunların hepsini yükseltmesini yapacağım. Önce klan kalesini bitireceğim arkadaşlar. Tasarımı düzenle diyelim. Ve şuradan yaptıklarımızı yapalım. Şuradan dev bomba. Şuradan. Şurada gümgümlü bir tane daha şuraya. Bir tane olmasın şuraya bir tane. Ya da şuraya aynen. Şuraya. Ondan sonra yay. Yay. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar. Ve 12 geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başka yapacağım bir şey yok. Onları sonra alacağım arkadaşlar. Ya bakayım diyor. Kıyıma bakacağım tabii. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Belediye 12'ye geçiş yaptık bugün. Siz de geçerseniz böyle bir bilgilendirici video yapmak istedim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.